Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu eski ve yeni iki medrese-i Yusufiye'deki şiddetli imtihanda sarsılmayan ve dersinden vazgeçmeyen ve yakıcı çorbadan ağızları yandığı halde talebeliğini bırakmayan ve bu kadar tehacüme karşı kuvve-i maneviyesi kırılmayan zatları, ehl-i hakikat ve nesl-i ati alkışlayacakları gibi, melaike ve ruhaniler dahi alkışlıyorlar diye kanaatim var. Fakat içinizde hastalıklı ve nazik ve fakirler bulunmasıyla maddi sıkıntı ziyadedir. Ve buna karşı da her biriniz her birisine birer tesellici ve ahlakta ve sabırda birer numune-i imtisal ve tesanüt ve taltifte birer şefkatli kardeş ve ders müzakeresinde birer zeki muhatap ve mucib ve güzel seciyelerin inikasında birer ayna olmanız o maddi sıkıntıları hiçe indirir diye düşünüp, ruhumdan ziyade sevdiğim sizler hakkında teselli buluyorum. yüz yirmi yaşında bulunan Mevlana Halid'in Kuddise Sırruhu cübbesini size bir gün göndereceğim. O zat onu bana giydirdiği gibi ben de onun namına sizin her birinize teberrüken giydirmek için hangi vakit isterseniz göndereceğim. Yeni geldiğimiz zaman çiçek aşısı doktoru beni aşıladı. O kolum çıban oldu ve şişti. O şiş aşağıya iniyor, beni yatırmıyor, abdeste sıkıntı veriyor. Acaba benim vücudum aşıya gelmez veyahut başka bir mana var. yirmi sene evvel beni Ankara'da aşıladılar. Şimdiye kadar o aşı yeri ara sıra işliyor, rahatsızlık veriyor. Bu da öyle olmasın diye hatırıma geldi. Sizde nasıl? SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, Kader-i ilahi adaleti bizleri Denizli Medrese-i Yusufiyesi'ne sevk etmesinin bir hikmeti, her yerden ziyade Risaleinur'a ve şakirtlerine hem mahpusları hem ahalisi, belki hem memurları ve adliyesi muhtaç olmalarıdır. Buna binaen biz bir vazife-i imaniye ve uhreviye ile bu sıkıntılı imtihana girdik. Evet, yirmi otuzdan ancak bir ikisi tadili erkan ile namazını kılan mahpuslar içinde birden Risaleinur şakirtlerinden kırk ellisi umumen bila istisna mükemmel namazlarını kılmaları, lisan-ı hal ile ve fiil diliyle öyle bir ders ve irşattır ki, bu sıkıntı ve zahmeti hiçe indirir, belki sevdirir. Ve şakirtler efalleriyle bu dersi verdikleri gibi, kalplerindeki kuvvetli tahkiki imanlarıyla dahi, buradaki ehli imanı, ehli dalaletin evham ve şübehatından kurtarmalarına medar, çelikten bir kale hükmüne geçeceğini, rahmet ve inayet-i ilahiyeden ümit ediyoruz.
Buradaki ehli dünyanın bizi konuşmaktan ve temastan menleri zarar vermiyor. Lisan-ı hal, lisan-ı kalden daha kuvvetli ve tesirli konuşuyor. Madem hapse girmek terbiye içindir, milleti seviyorlar ise mahpusları Risaleinur şakirtleriyle görüştürsünler. Ta bir ayda, belki bir günde, bir seneden ziyade terbiye alsınlar. Hem millete ve vatana, hem kendi istikballerine ve ahiretine menfaatli birer insan olsunlar. Gençlik rehberi bulunsaydı çok faydası olurdu. İnşallah bir zaman girer. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugün büyük ve merhum kardeşim Molla Abdullah ile Hazreti Ziyaettin hakkındaki malumunuz muhavereyi tahattür ettim. Sonra sizi düşündüm. Kalben dedim, eğer perde-i gayb açılsa, bu sebatsız zamanda böyle sebat gösteren ve bu yakıcı, ateşli hallerden sarsılmayan bu samimi dindarlar ve ciddi Müslümanlar, eğer her biri bir veli, hatta bir kutup görünse, benim nazarımda şimdi verdiğim ehemmiyeti ve alakayı pek az ziyadeleştirecek. Ve eğer birer ami ve adi görünse, şimdi verdiğim kıymeti hiç noksan etmeyecek diye karar verdim. Çünkü böyle pek ağır şerait altında iman kurtarmak hizmeti her şeyin fevkindedir. Şahsi makamlar ve hüsnü zanların ilave ettikleri meziyetler, böyle dağdağlı, sarsıntılı hallerde hüsnü zanlarını kırmakla muhabbetleri azalır. Ve meziyet sahibi dahi onların nazarlarında mevkiini muhafaza etmek için tasannuğa ve tekellüfe ve sıkıntılı vakara mecburiyet hisseder. İşte hadsiz şükür olsun ki bizler böyle soğuk tekellüflere muhtaç olmuyoruz. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, bütün ruh ve kalp ve aklımla sizin leyali aşerenizi tebrik ederiz. Bizim şirket-i maneviyemize büyük kazançları edeceklerini rahmet-i ilahiyeden niyaz ederiz. Bu gece rüyamda yanınıza gelmiş imam olarak namaz kılacağım halinde uyandım. Benim tecrübemle rüyanın tabiri çıkacağı zamanda Sava ve Homa kahramanlarından iki kardeşimiz rüyayı tabir etmek için umumunuz namına geldiler. Ben de umumunuzu görmek gibi mesrur oldum. Kardeşlerim, gerçi bu vaziyet hem muvafığa ve bir kısım memurlara Risaleinur'a karşı bir çekinmek, bir ürkmek vermiş. Fakat bütün muhaliflerde ve dindarlarda ve alakadar memurlarda bir dikkat, bir iştiyak uyandırıyor. Merak etmeyiniz, o nurlar parlayacaklar. Haşiye. Ey kardeş, dikkat buyur. Denizli hapsinde bütün esbab-ı alem zahiren üstadın aleyhinde idam hükümleriyle mahkemeye verilmişken, üstad diyor, merak etmeyiniz kardeşlerim, o nurlar parlayacaklar. Bu söz bak nasıl tahakkuk etti. Talebeleri. SaidNursi.
Sabri'nin tabiri ve istihracıyla Sure-i Vel Asr işaretine muvafık olarak Risaleinur, Anadolu'yu Cebeli Cudi'de sefine gibi ve Isparta ve Kastamonu'yu afat-ı semaviye ve arziyeden muhafazalarına bir vesile olduğunu ve Risaleinur'a ilişmesinler, yoksa yakından bekleyen afetler geleceklerini bilsinler, akıllarını başlarına alsınlar. Bu musibetten biraz evvel tekrar ile söylüyordum ve size de o mektuplar gönderilmişti. Şimdi aldığım haber, Kastamonu, civarı, kalesi, Risaleinur'un matemini tutmuş gibi ağlamış ve zelzeleyle sıtma tutmuş. İnşallah yine Risaleinur'a kavuşacak ve gülecek ve şükredecek. Size evvelki gün iki kıymetli kazancımızı yazmıştım. İkincide yüzer lisanla dua ve tesbihat ilahir demiştim. Noksan var. Sahihi her birimiz derecesine göre yüzer lisanla ilahir. Hem ben pek çok alakadar olduğum Sava köyünden çok muhterem bir ihtiyar ile ellerimiz birbiriyle kelepçe edilip geldiğimiz, beni pek çok memnun edip, bununla o mübarek köyün bana şiddeti alakasını anladım. O kardeşime ayrıca selam ederim. Aziz kardeşim, ve hasire hunalikel kafirun. Bu ayet dahi vel asr innel insane lefî husr işaretine işaret eder ki, kafirlerin bu kadar tahribatları ve harpleri faydasız ve hasarat içerisinde aynı zarar oldu. Vel asr işaretinde Risaleinur'a bir ima bulunması remziyle bu ayet dahi remzen bin üç yüz altmış Rumi tarihi olan bu senede münafıklar ve küfre düşenler Risaleinur'a ilişecekler fakat hasaret ederler. Çünkü zelzele ve harp gibi belaların ref'ine bir sebep Risaleinur'dur. Onun tatili belaları celbeder diye bir gizli ima olabilir. SaidNursi. Aziz kardeşlerim, ben tahmin ediyordum ki hakiki ve en son müdafaanamemiz Denizli hapsinin meyvesi olan Risalecik olacak. Çünkü evvelce bazı evham yüzünden bir seneden beri aleyhimize geniş bir tarzda çevrilen planlar bunlardır. Tarikatçılık, komitecilik ve harici cereyanlarına alet olmak ve dini hissiyatı siyasete alet etmek ve cumhuriyet aleyhinde çalışmak ve idare ve asayişe ilişmek gibi asılsız bahanelerle bize hücum ettiler. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki onların planları akim kaldı. O kadar geniş bir sahada, yüzer talebelerde, yüzler risalede, on sekiz sene zarfındaki mektup ve kitaplarda, hakikati imaniyeden ve Kur'aniye'den ve ahiretin tahkikinden ve saadet-i ebediyeye çalışmaktan başka bir şey bulmadılar. Planlarını gizlemek için gayet adi bahaneleri aramaya başladılar.
Fakat hükümetin bazı erkanını iğfal edip aleyhimize çeviren dehşetli ve gizli bir zındıka komitesi, şimdi doğrudan doğruya küfrü mutlak hesabına bize hücum etmek ihtimaline karşı güneş gibi zahir ve şüphe bırakmaz ve dağ gibi metin, sarsılmaz olan meyve risalesi, onlara karşı en kuvvetli bir müdafaa olup onları susturacak diye bize yazdırıldı zannediyorum. Kardeşlerim, gerçi yeriniz çok dardır fakat kalbinizin genişliği o sıkıntıya aldırmaz. Hem yerlerimize nispeten daha serbesttir. Biliniz en esaslı kuvvetimiz ve noktayı istinadımız tesanüttür. Sakın sakın bu sıkıntıların verdiği asabilik cihetiyle birbirinizin kusuruna bakmayınız. Kısmet ve kadere itiraz hükmünde olan şekvalar ve böyle olmasaydı şöyle olmazdı diye birbirinizden gücenmeyiniz. Ben anladım ki bunların hücumundan kurtulmak çaremiz yoktu. Ne yapsaydık onlar bu hücumu yapacak idiler. Biz sabır ve şükür ve kazaya rıza ve kadere teslim ile mukabele ederek ta inayet-i ilahiye imdadımıza gelinceye kadar az zamanda ve az amelde pek çok sevap ve hayrat kazanmaya çalışmalıyız. Oradaki kardeşlerimize çok selam ve selametlerine dua ediyoruz. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu dünyanın hayatı pek çabuk değişmesine ve zevaline ve fena ve fani akıbetsiz lezzetlerine ve firak ve iftirak tokatlarına karşı bir ehemmiyetli medar-ı teselli ise samimi dostlar ile görüşmektir. Evet, bazen bir tek dostunu bir iki saat görmek için yirmi gün yol gider ve yüz lirayı sarf eder. Şimdi bu acip dostsuz zamanda samimi kırk elli dostunu birden bir iki ay görmek ve Allah için sohbet etmek ve hakiki bir teselli alıp vermek, elbette başımıza gelen bu meşakkatler ve zayiat-ı maliye ona karşı pek ucuz düşer, ehemmiyeti kalmaz. Ben kendim buradaki kardeşlerimden on sene firaktan sonra bir tekini görmek için bu meşakkati kabul ederdim. Teşekki kaderi tenkit ve teşekkür kadere teslimdir. Sizi temin ederim ki şimdi ecel gelse ölsem kemal-i rahatı kalple karşılayacağım. Çünkü içinizde kuvvetli, metin, genç, çok saitler bulunduğuna ve bu biçare, ihtiyar, hasta, zayıf saitten çok ziyade Risaleinur'a sahip ve varis ve hami olacaklarına kanaatim geliyor. Nazif'in pusulasında isimleri yazılan ve tesirli bir surette kuvve-i maneviyeyi takviye eden zatlara çok minnettar ve çok müferrah oldum. Zaten ben onların böyle olacaklarını tahmin ederdim. Cenab-ı Hak onları muvaffak ve başkalara da hüsnü misal eylesin. Amin.
Aziz Sıddık kardeşlerim, madem ahiret için, hayır için, ibadet ve sevap için, iman ve Kur'an için Risaleinur'la bağlanmışsınız, elbette bu ağır şerait altında her bir saati yirmi saat ibadet hükmünde ve o yirmi saat ise Kur'an ve iman hizmetindeki mücahede-i maneviye haysiyetiyle yüz saat kadar kıymetdar ve yüz saat ise böyle her biri yüz adam kadar ehemmiyetli olan hakiki mücahit kardeşleriyle görüşmek ve akd-ı uhuvvet etmek, kuvvet vermek ve almak ve teselli etmek ve müteselli olmak ve hakiki bir tesanütle kutsi hizmete sebat kerane devam etmek ve güzel seciyelerinden istifade etmek ve Medresetü'z Zehra'nın şakirtliğine liyakat kazanmak için açılan bu imtihan meclisi olan şu Medrese-i Yusufiye'de tayinini ve kaderce takdir edilen kısmetini almak ve mukadder rızkını yemek ve o yemekte sevap kazanmak için buraya gelmenize şükretmek lazımdır. Bütün sıkıntılara karşı mezkur faydaları düşünüp sabır ve tahammülle mukabele etmek gerektir. Kardeşlerim, ben kalben arzu ederdim ki, çelik ve demir gibi sebatkar Ispartalı ve civarındakiler gibi metin kahramanlar, Hüsrevler, Hafız Aliler, Kastamonu tarafındandaki burada görünsün. Hadsiz şükrediyorum ki, Kastamonu vilayeti benim arzumu tam yerine getirdi. Müteaddit kahramanları imdadımıza gönderdi. Hayalimde her vakit bulunan, fakat isimlerini yazamadığım için yanınızda fedakar kardeşlerime birer birer selam ve selametlerine dua ederim. Aziz, sıddık, sebatkar ve vefadar kardeşlerim! Sizi müteessir etmek veya maddi bir tedbir yapmak için değil, belki şirket-i maneviye-i duayenizden daha ziyade istifadem için ve sizin de daha ziyade itidal dem ve ihtiyat ve sabır ve tahammül ve şiddetle tesanüdünüzü muhafaza için bir halimi beyan ediyorum ki, burada bir günde çektiğim sıkıntı ve azabı Eskişehir'de bir ayda çekmezdim. Dehşetli masonlar insafsız bir masonu bana musallat eylemişler. Ta hiddetimden ve işkencelerine karşı artık yeter dememden bir bahane bulup, zalimane tecavüzlerine bir sebep göstererek yalanlarını gizlesinler. Ben harika bir ihsan-ı ilahi eseri olarak şakirane sabrediyorum ve etmeye de karar verdim. Madem biz kadere teslim olup bu sıkıntıları hayrul umuri ahmezuha sırrıyla ziyade sevap kazanmak cihetiyle manevi bir nimet biliyoruz. Madem geçici dünyevi musibetlerin sonları ekseriyetle ferahlı ve hayırlı oluyor ve madem hakka yakin derecesinde yakini bir kati kanaatimiz var ki, biz öyle bir hakikate hayatımızı vakfetmişiz ki, güneşten daha parlak ve cennet gibi güzel ve saadet-i ebediye gibi şirindir. Elbette biz bu sıkıntılı haller ile müftehirane, müteşekkirane bir mücahede-i maneviye yapıyoruz diye şekva etmemek lazımdır.
Aziz kardeşlerim, evvel ahir tavsiyemiz, tesanüdünüzü muhafaza, enaniyet, benlik, rekabetten tahaffuz ve itidal dem ve ihtiyattır. SaidNursi.